Engin Ardıç, dilini eşek arısı soksun. Yelken sporuna meraklı hanımlardan Serenay, Umut'la açtığı yelkeni indirmiş. Ayrılmışlar. Ne ki haberi yazan hemşo şuna ayrıldılar diyemiyor. Birlikteliklerini sonlandırdılar diyor. Yerli yersiz telefon edip olmadık kampanyalar sunan kızlar da telefonu kapatıyorum diyemiyorlar. Görüşmeyi sonlandırıyorum diyorlar. Elektronik postaya program yazan oğlan mektup yaz diyemiyor, ileti oluştur diyor. Geri aramak, to call back ya da şifre kırmak, to break the code gibi bir sakilik desem o da değil. Amerikan özentisi de değil. Düpedüz cahil jargonu. Uyuz entel ağızları. Dilimizi ne hale getirdiler. Öyle ya, maç anlatan hemşo topun hareketi gerçekleştirildi derse, Çıkıldao'ya o heceyi telaffuz etmemek için Çıkırdao derlerse iş buraya varır. Türk Dil Kurumu diye bir yer vardır. Ağzını açmaz. Çünkü kendisi de İlbay, Kamutay, Saylav, Kamu Buyurum, Tüz Bolemi gibi zırvaların mirasçısıdır. Refi Cevat, merhum Ulunay, mutluyum diyenlere şöyle dermiş. Memnun oldum, ben de İstanbulluyum. Azra Hanım'dan ne istediniz? Hadi diyelim ki Sezen Aksu'nun o şarkısı abartılı bir tepki uyandırdı. Hadi diyelim ki cahil sıfatıyla kastedilen eylemin yasak elmayı yemek ve yedirmek hatası, yani şeytana uymak olabileceği kimsenin aklına gelmedi. Hadi diyelim ki Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın hangi okulları bitirmiş olabilecekleri üzerinde durulmadı. Hadi diyelim ki mükemmel yaratılmış atalarımızın niçin hatayla malul olduklarını tartışmaya kimse yanaşmadı. Hadi diyelim ki yasak elmayla neyin simgelendiğini düşünmek de çok kişiye 2 numara büyük geliyor. Peki Azra Erhat'ın mezarına niçin saldırdınız? Azra Hanım'a bayılmam. Kendisi 30'lu yılların bir yan ürünüdür. Ustası da Sebahattin Eyüboğlu. Bunlarla Eyyubiler tekkesi diye dalga geçilirdi. Mitolojik Marksistler diyen de vardı. Anadolu İslam kültürünü silip yerine eski Yunan kültürünü geçirmek isteyen nafile bir çabanın umarsız temsilcileriydi. Troya Prensi Hektor'u Atatürk'le özdeşleştirecek kadar uçuk insanlardı. Ne var ki Azra Hanım'ın İlyada çevirisi de inkar edilemez. O düz tercüme ediyormuş, Kadir de şiir söylemine uyduruyormuş. Hataları ve sevaplarıyla geçen yüzyılda kalmış bir kültür elçisiydi. Kabrine 2 kere saldırmışlar, taşını kırmışlar. Bu nasıl bir hayvanlıktır? Neyin intikamını alıyorsunuz? Eski Yunanca bilmesinin ve öğretmiş olmasının mı? Çat pat ben de bilirim. Bana da mı saldıracaksınız? Hadi yürüyün be.